Hepinize merhaba arkadaşlar. Sefirin Kızı analiz videoma hoş geldiniz. Fragmana geçmeden önce Sefirin Kızı final yapmasın diyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Sancar yaşadığı büyük acıyla ayakta kalmaya çalışacak. Bu süreçte en büyük desteği kızı Melek olacak. Sancar kızı için asla intikamından vazgeçmeyecek. Nare ise ömrünün sonuna kadar kalbine gömülecek. Her ne kadar Nare'nin bunu yaptığına inanmasa da bu işin arkasında Güven'in olduğunu tahmin edemeyecek. Gediz, Sancar'la arasını düzeltmek isterken öldüresiye düşman olacaklar. Gediz çok pişman olacak ama bundan sonra elinden bir şey gelmeyecek. Nare karakterini canlandıran Neslihan Atagül'ün ağır bir hastalık geçirdiğini biliyorsunuz. Bu yüzden dizide Nare intihar girişiminde bulunacak ve gerçek hayatta iyileşene kadar hastanede yatacak. Bundan sonra Sancar, Gediz'in, Güven'in ve kahramanın sonunu getirmek için planlar kurmaya başlayacak. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.